Galatasaray yönetimine Dursun Özbek Başkan'a bilhassa söylüyorum. Abdullah Kavukçu da bu işin başında, ona da söylüyorum. Abdullah Bey'e de söylüyorum. Lütfen kendi inisiyatifinizle de bu takıma transfer yapın bir tane. Ya da iki tane alın. Ya yedek kulübesini görüyorsunuz bas bas bağıra bağıra. Ya ağzımız kurudu ya. Ağzımız kurudu arkadaşlar. Bu sonuç böyle durup dururken gelmedi. Bakın bu sonuç hani ya da başka şeyler söylemek de istemiyorum. Çünkü Okan Hoca'yı da Galatasaray Türkiye'de almadık kupa, kırmadık rekor da bırakmadı. Son 3 yılında şampiyonu ve bu yılda şampiyon olacak. Eğer bariz işte böyle hatalar yapmazlarsa, bakın böyle hatalar yapmazlarsa Galatasaray sezon sonunda yine şampiyonluğu göğüsleyecek. Eğer Mayıs ayı geldiğinde bu sokaklarda ki o alışkanlık olmuştu Galatasaray'da, başka bayrak görürseniz sarı kırmızılı bayrak karşısında canınız acıyacak arkadaşlar.